Ebû Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. ADEMOĞLUNA zinadan nasibi takdir olunmuştur. O buna mutlaka erişir. Gözlerin zinası bakmak, kulakların zinası dinlemek, dilin zinası konuşmak, elin zinası tutmak, ayakların zinası yürümektir. Kalbe gelince o arzu eder, ister. Üreme organıysa bunu ya gerçekleştirir ya da boşa çıkarır. İnsanı cehenneme sürükleyen iki şeyden biri cinsel organıdır. Ebû Hureyre radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme insanları cennete en fazla götürecek şey nedir diye soruldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise Allah'a saygı yani takva ve güzel ahlaktır buyurdu. İnsanları cehenneme en fazla götürecek şey nedir diye sorulunca da ağız ve cinsel organdır buyurdu. Ebû Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Zinakar kamil bir mümin olarak zina etmez. Hırsız kamil bir mümin olarak çalmaz. İçki içen kamil bir mümin olarak içki içmez. Kişi bunları yaptıktan sonra tevbe kapısı hala ona açıktır. Hazreti Ayşe validemizin rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ey ümmeti Muhammed! Erkek veya kadın bir kulunun zina etmesini Allah'tan daha çok kıskanan, hoşnutsuzluk ve nefretle karşılayan hiçbir kimse yoktur. Ey ümmeti Muhammed! Siz benim bildiklerimi bilseydiniz az güler, çok ağlardınız. Büreyde radıyallahu anh der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye hitaben şöyle buyurdu. Ey Ali! Aniden bir haramı gördüğünde dönüp tekrar bakma. Zira ilk bakış senin için affedilmiştir. Ancak ikinci bakış aleyhinedir, günahtır. Cerir radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ansızın görmenin hükmünü sordum. Hemen gözünü başka tarafa çevir buyurdu. Ebu Said radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Erkek, erkeğin avret yerine, kadın da kadının avret yerine bakamaz. Bir erkek başka bir erkekle, bir kadın da başka bir kadınla bir örtü altında yatamaz.
İbn Abbas'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hiçbiriniz yanında mahremi bulunmayan bir kadınla baş başa kalmasın. Ebu Mesud el-Bedri radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem köpek parasını, fuhuş gelirini ve falcılık ücretini yasaklamıştır. Yine Ebû Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yedi helak ediciden kaçının. Sahabiler, ey Allah'ın Resulü bunlar nelerdir diye sordular. Hazreti Peygamber, Allah'a ortak koşmak, büyü yapmak, Allah'ın haram kıldığı bir nefsi haksız yere öldürmek, faiz yemek, yetim malı yemek, savaş meydanından kaçmak, evli, namuslu ve hiçbir şeyden haberi olmayan kadınlara zina isnat etmektir buyurdu. Ebû Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, müflis kimdir biliyor musunuz diye sordu. Ashab, bizim aramızda müflis, parası veya malı olmayan kimsedir dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, şüphesiz ki ümmetimin müflisi kıyamet günü namaz, oruç ve zekat sevabıyla gelip fakat şuna sövüp, buna zina isnat ve iftirası yapıp, şunun malını yiyip, bunun kanını döküp, şunu dövüp, bu sebeple iyiliklerinin sevabı şuna buna verilen ve üzerindeki kul hakları bitmeden sevapları biterse, hak sahiplerinin günahları kendisine yükletilip sonra da cehenneme atılan kimsedir buyurdular. Ebu Zer radıyallahu anh şöyle demiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte Medine'nin Harra mevkiinde yürüyordum. Derken Uhud Dağı karşımıza çıkıverdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ey Ebu Zer dedi. Ben, buyur ya Resulallah, emrine amadeyim dedim. Resulullah, yanımda şu Uhud Dağı kadar altın olsa bu beni sevindirmez. Bir borcu ödemek için ayırdığımdan başka da yanımda bir dinar bulunarak üç gün geçmesini istemem. Resulullah önüne, sağına, soluna ve arkasına elleriyle verme işareti yaparak yanımda bulunanı Allah'ın kullarına şöyle şöyle dağıtmak isterim buyurdu. Sonra yoluna devam etti ve dünyada varlığı çok olanlar, ahirette sevapları az olanlardır. Yalnız sağına, soluna ve ardına şöyle, şöyle ve şöyle verenler müstesnadır. Fakat onlar da ne kadar azdır buyurdu. Sonra da bana ben yanına gelinceye kadar yerinden ayrılma diye tembih ederek gecenin karanlığında yürüyüp gözden kayboldu. Yüksek bir ses işittim. Bir kimsenin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme saldırmasından korktum. Onun yanına varmak istedim fakat ben yanına gelinceye kadar yerinden ayrılma buyruğunu hatırlayarak yerimden ayrılmadım. Resul-i Ekrem yanıma gelince bir ses işittim ve ondan korktum diye duyduğum sesten bahsettim.
Hazreti Peygamber, sen o sesi duydun mu diye sordu. Ben evet diye cevap verdim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. O gelen Cebrail'di. Bana ümmetinden Allah'a ortak koşmayarak ölen kimse cennete girer dedi. Ben zina edip haksızlık yapan da mı dedim. Resul-i Ekrem zina da etse, haksızlık da yapsa neticede cennete girer buyurdular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her göz harama bakmakla zina eder. Kadın koku sürünüp erkeklerin bulunduğu bir meclisten geçtiği zaman o da zaniyedir, zina etmiş sayılır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Harama bakış, iblisin zehirli oklarından bir oktur. Her kim Allah korkusu sebebiyle harama bakmayı terk ederse Allah ona kalbinde lezzetini hissedeceği bir iman bahşeder. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir erkek yabancı bir kadınla baş başa kaldığında mutlaka üçüncüleri şeytan olur. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bir milletin içinde zina ve fuhuş ortaya çıkıp nihayet o millet bu suçu aleni olarak işlemeye başladığında mutlaka içlerinde veba hastalığı ve kendilerinden önce gelip geçmiş milletlerde görülmemiş başka başka hastalıklar yayılır. İbn Abbas Hazretlerinden gelen bir rivayette ise şöyle buyrulur. Bir toplumda zina yaygınlaşırsa aralarında ölümler artar. Dünyada bu kadar zararı olan zina, ahirette de kişiyi rezil rüsva eder ve acı bir azaba maruz bırakır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bu gece rüyamda iki kişi Cebrail ve Mikail gelerek beni kaldırdılar ve hadi gidiyoruz dediler. Ben de onlarla beraber gittim. Fırın gibi bir yapıya vardık. Orada ne söylediği anlaşılmayan çığlıklar, feryatlar birbirine karışıyordu. İçeride bir sürü çıplak erkek ve kadın bulunduğunu anladık. Altlarından alevler yükseldikçe çığlık artıyor, feryadu figan ediyorlardı. Meleklere bunların kim olduğunu sordum. Zina eden erkek ve kadınlar dediler. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ümmetin sonunda yere batma, maymun ve domuza çevrilme ve taşlanma vuku bulacaktır buyurmuştur. Hazreti Ayşe radıyallahu anha, içimizde salih insanlar olduğu halde helak edilecek miyiz diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, zina çoğaldığında evet buyurdu. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yollarda oturmaktan kaçının. Sahabiler, Biz buna mecburuz, meselelerimizi orada konuşuyoruz dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, oturmaktan vazgeçemeyecekseniz o halde yolun hakkını verin buyurdu. Yolun hakkı nedir ey Allah'ın Resulü dediler. Harama bakmamak, gelip geçenleri incitmemek, selam almak, marufu emredip münkerden nehyetmektir buyurdu. Enes radıyallahu anh kendi rivayetine göre bir gün Hazreti Osman'a giderken yolda bir kadın görür. Kadının güzelliği aklına takılır. Bu düşünceyle Hazreti Osman'ın yanına girer. Onu gören Hazreti Osman, "Ey Enes, gözlerinde zina izleri var" der. Buna çok şaşıran Enes radıyallahu anh, Allah'ın Resulünden sonra vahiy mi geliyor diye sorar. Hazreti Osman radıyallahu anh ise, hayır, bu bir basiret ve doğru bir firasettir buyurur. Zina tehlikesinden korunmak için Cenab-ı Hakk'ın zinaya yaklaşmayın emrine titizlikle uymak gerekir. Bu ayeti kerimede zina bir tarafa, ona yaklaştıracak davranışlar bile yasaklanmıştır. Allah bizleri korusun. Selametle.